Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda kim olduğumuzdan, kanalımızın içeriğinden ve yapacağımız çekilişlerden bahsedeceğim. İlk olarak ben Eyüpcan. Karabük Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum. İkinci sınıftayım. Mehmet Yiğit de benim sınıf arkadaşım. Yani namı değer dclyned. Aynı zamanda da oda arkadaşıyız. Pandemi araya girmeseydi oda arkadaşı olarak devam ediyor olacaktık. Pandemi bitince de ev arkadaşı olacağız. Lafı çok uzatmadan kanalımızdan ve yapacağımız çekilişten bahsetmek istiyorum. Kanalımızın adı neden Benim Purple? Eğer videolara bakan varsa aranızda bilir zaten. Ben Morgana main'im, Mehmet de Reyna main. O Valorant'ı daha çok oynuyor, ben LoL'ü daha çok oynuyorum. Main dediğimiz karakterlerin tema rengi mor. Yani Morgana'yı zaten biliyorsunuz. Reyna'yı bilmeyen varsa da onun tema rengi de mor. O yüzden Men in Purple, yani mor giyen adamlar daha hoş olur diye düşündük. Buradan yola çıkarak anlayacağınız gibi kanalımızda sadece LoL videoları olmayacak. Üzerine Valorant ve Wild Rift başta olmak üzere birçok oyundan kesit bulacaksınız. Yakında League of Legends'ın, yani Riot Games'in çıkarmayı düşündüğü bir hikaye tabanlı oyun var. O oyun da çıktığı zaman ilk yayınlayanlardan biri olacağımızdan emin olabilirsiniz. Sadece oyun videoları değil, challenge, sohbet, vlog videoları da çekeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Seveceğinizden de eminim çünkü çekeceğimiz insanlar, videolarda olacak insanlar Mert, Mehmet, Mehmet'i zaten biliyorsunuz videolardan, Emrecan. Çok kafa insanlar, sevdiğim insanlar, yine sınıf arkadaşlarım. Bana canı gönülden destek veren insanlar. Teşekkür ederim hepsine buradan. Ve gelelim çekiliş kısmına. Biliyorsunuz ki kanalımız henüz yeni ve daha büyük bir kitleye ulaşmamız için çekiliş yapmak yararlı bir yol. Biz de Mehmet Yiğit'le kafa kafaya verip sizin için RP çekilişi yapmaya karar verdik. Çekilişin süresi bir hafta olacak ve toplamda 10 kişiye RP dağıtacağız. Bu RP'ler 7 tane 400 RP, 2 tane 840 ve 1 tane 1780 RP. Bu minimum tutar. Yani bunun üzerine koymayı düşünüyoruz. Tabii şu an için kesin olan miktar bu. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenlerse çok basit. Birincisi doğal olarak kanala abone olmanızı istiyoruz. İkincisi de bu videodan itibaren yılbaşına kadar yükleyeceğimiz videolardan herhangi birine yorum olarak sihirdar adınızı yazın. Yeterli. Videoya beğeni atmak atmamak size kalmış. Beğenirseniz tabii bir like'ınızı alırız. Videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Everybody get your fucking hands up.